Dün görseydin. Göndermemek için koluna böyle bir yapıştı bir bilsen.
Ne yapsın? Ne yapsın? Anasız yavrucak. Bir parçacık şefkat görünce bırakmak istemedi.
Maral Hanım hayatta olsaydı keşke Meleğin bu durumunu da görürdü o zaman. Ya ne kadersiz bir kadınmış. Evladının büyüdüğünü bir türlü göremedi Maral Hanım ya.
Ha, gel kızım gel, gel.
Maral Hanım kim?
Meleğin annesi. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir kadındı. Zehra, sen şu kilerden bir pirinç getiriver bakayım bana. Buna da lafı ver, Sağır Sultan duysun. Sen şimdi Maral Hanım deyince böyle eski günler geldi aklıma. Bizlerle birlikte otururdu biliyor musun? Hep birlikte yemek yerdi bizlerle birlikte. Öyle kibri mibri yoktu. Resmiyet falan da bilmezdi. Aliye Hanım'la Yeliz Hanım gibi değildi yani.
Niye öldü ki?
Benim biraz işim var, ben geleceğim şimdi.
Soysuz seni.
Anlamadım abla.
Sana demedim kuzum. Benim hayırsız işte. Bak çekti gitti.
E dedi ya abla az işim var diye.
Ya bilirim onun işini ben. Bahis mahis oynayacak işte. İşi dediği o.
<laughs> Anladım. Peki hasta falan mıydı, kaza mı geçirdi? Melek'e bu kadar travma yaşattığına göre hani ani bir ölüm olmalı. Bir de ben Maral Hanım'ın hiç fotoğraflarını falan da görmedim.
Bak ne olursun sorma bana bir şey kızım. Yani Maral Hanım öldükten sonra Emre Bey'in kesin emriyle bütün fotoğraflarını kaldırttı ortadan.
Buyurun.
Bir yıkayıver istersen pirinçleri ha?
Olur mu abla öyle şey? Meleğin en doğal hakkı annesini görmek, onu hatırlamak.
Bak Hicran, rica ediyorum deşme yavrum bunları. Emre Bey bu konuda çok katıdır. Bak sonra üzülürsün. Ha?
Melekciğim, hava iyice soğudu, içeri geçelim mi? Kitap okuruz birlikte ha? Hem de senin en sevdiğin kitap Kirazlı Kız'dı. Onu okuruz. Ne dersin? Hadi gel.
Demek Meleğin annesini merak ediyormuş bakıcı parçası. E biz de merakını giderelim öyleyse. Hadi Zehracığım, göreyim seni.
Hadi bakalım uykuya. Ayakkabılarını da çıkartalım. Aferin. Gel bakalım. Kirazlı kıza da devam edelim, olur mu?
Gel. Ne yaptın? Kimseye görünmedin değil mi?
Yok Yeliz Hanım. Onlar gelmeden çıktım odadan. Şimdi resme bakıyorlar.
Baksınlar bakalım. Özellikle Melek. İyice baksın anneciğine.
Annen mi? Melek? Melek. Melek ne oldu kuzum? Melek derin derin nefes al Melek. Melek tamam bir şey yok, yapma kuzum. Tamam tamam Melek sakin ol, derin derin nefes al. Derin derin nefes al. Ben dur su getiriyorum hemen. Nedim abla. Su.
Aa, ne oldu?
Melek annesinin fotoğrafını görünce çok kötü oldu, fenalaştı.
Annesinin fotoğrafını nereden bulmuş ki?
Bilmiyorum, anlamadım. Kitabın arasından çıktı. Melek. Melek iç güzelim.
Melek, derin derin nefes al. Melek iç güzelim şunu. Melek hadi iç güzelim şunu lütfen iç şunu. Hadi Melek iç şunu ne olur derin derin nefes al Melek.
Ne oldu?
Ya, bilmiyorum bir anda oldu anlamadım.
Melek, kuzum.
Melek derin derin nefes al Melek.
Ne zamandır böyle?
Az önce oldu.
Kuzum. Dur bir dakika, bir dakika sakin ol. Bekle tamam. Hadi.
Melek, Melek derin derin nefes al. İç güzelim şunu hadi.
Tam zamanında Emre.
Nedime Hanım. Meleğe bir şey mi oldu?
Emre Bey biraz rahatsızlanmış da.
Ver, ver.
Ne diye be? Ne oluyor?
Maral Hanım'ın resmini göstermiş de Hicran.
Hadi iç güzelim şunu hadi. Melek hadi derin derin nefes al Melek iç güzelim şunu hadi iç.
Kızım.
Canım sakin ol, sakin ol. Derin nefes al. Hadi güzel kızım tamam sakin ol.
Melek. Gerisi.
Emre, Emre.
Tamam. Tamam babacığım, tamam.
Maral'ın fotoğrafını bulmuş bir yerden.
Aç ağzını. Aç hadi. Aç kuzum.
Çocuğa göstermiş. O da yırtmış fotoğrafları. Sen ne yaptın?
Yeliz yeter, sus. Sus.
Yeliz, kızım şimdi sırası mı bir çocuk iyileşsin?
Ya durumu bu hale getiren o. Sen niye bana bağırıyorsun ki? Melek. Melek.
Kuzum, kuzum, kuzum.